Seçim oldu diyelim. Kimi desteklersiniz?
Biz C H P'ciyiz.
Evet.
Ona veriyoruz. Kendim bildim bilesi. İlk oyumu M H P'ye vermiştim.
Sonra
Babam eve geldiğimde kızmıştı bana.
heh.
O cahildim, bilmiyordum neyin olduğunu.
Olur öyle olsun. Gençlik hatası.
Evet.
Peki niye C H P?
O yüzden.
Onu da söyler misiniz? Gençlerimiz öğrensin. Onlar da C H P'ye yönlendirelim.
Ya şöyle bir şey, niye C H P dersen soyulmadık, yapılmadık yer kalmadı. Terörist dediler. Kılıçdaroğlu'na yaptıklarını biliyorsunuz.
C H P'nin mi?
Hayır, Tayyip'in.
Ha, Tayyip'in, evet.
Kılıçdaroğlu'na neler söyledi? Açılımı oldu, bu oldu. Şimdi onlar açılımı yaptı.
Siz AK Parti kötü diye C H P'ye oy vermiyorsunuz.
Bizim Kürt sorunumuz yok. Gerçekten yok.
Siz C H P iyi diye veriyorsunuz.
Ha. Biz e,
C H P neden iyi? Onu anlatın. Gençler o C H P, şimdi şimdi abla A K P'nin gençleri izliyor bunu.
kuruluş,
Onlar C H P'ye yönel.
kurulu, evet kuruluş. C H P Atatürk kurdu bu ülkeyi değil mi?
Hı.
Rezalet bu kadar, ben altmış yaşındayım.
Görünmüyor.
Ben böyle bir şey görmedim. Görmedim. Diyorlar ki şey, neymiş? Köprü yaptı. Ya köprüyü benim paramla yaptı.
Mecbur yapacaksın.
Kendi, kendi parasını yapmadı ki, benim paramla yaptı.
Evet. Evet, mecbur yapacaksın. Bizim ek- şimdi de ha, şimdi bizim şimdi bizim Ekrem Başkan'ı attılar içeri.
Mecbur. O zaman başa niye geliyor? Yapmış niye geliyor?
Şimdi
Yaptılar ama onun da var evladı. Yarın bir gün onun ona yapılan ona da yapılsın.
rövanşist bir yaklaşım olsun diyorsun.
Yani ona ona da yapılsın. Onun çoluğu çocuğu var, onun karısı var, onun annesi var.
Şimdi şimdi şeyi soracağım.
Yazık günah yani.
Bizim Ekrem Başkan masumdu.
Çok ayıp.
Bak ben sana şunu söyleyeyim.
Masum olduğunu herkes biliyor.
Sen şuradaki gençlere anlat Ekrem Başkan'ın üç tane icraatini.
Herkes biliyor.
Gözlerine girsin o icraatler.
Vallahi Ekrem Başkan zaten onun o, ailesi zengin.
Anlat. üç icraat. Ekrem Başkan'ın üç icraatı. Tamam. Yok ben e, şey tamam soymadı.
Hani soydu diyorlar ya.
Ekrem Başkan çok çalışkandı.
Çalışsın evet.
Sen üç tane icraatını anlat. O A K P'li gençlerin gözüne girsin.
AK Parti gitti, C H P geldi değil mi?
Hı. Tamam. üç tane icraat.
Onun, he, ondan yaptıklarını görmüyor. Niye?
Şimdi sen Ekrem Başkan'ın üç tane projesini anlat da dinleyelim.
Onlar gittikten sonra kaç tane proje açtı o?
Heh işte. Onlardan üçünü anlat.
Göz, e, şeyi, evet, evet.
iki bin beş yüz ben sana söyleyeyim. Ekrem iki bin beş yüz proje. Üçünü anlat.
Bu Sancaktepe'den, Sancaktepe'den,
Aa pardon. Bir, bir saniye bir bir saniye bir bilgi geldi. on iki bin beş yüzmüş abla.
Sancaktepe'den e, yeni do, neydi? Samandıra, Samandıra'dan şimdi test sürüşleri var.
Abla bir saniye durdurmak istiyorum.
Sultanbeyli.
Bir saniye. Ee, şey onlar AK Parti ihalesi. Sen Ekrem Başkan icraatlerini anlat.
Ha, orasını bilmiyorum ama.
O yok, o AK Parti icraatı.
Onu bilmiyorum.
Heh, sen üç tane icraatını anlat abla.
He, onu bilmiyorum. Göztepe ha, vardı.
Yok, Göztepe vardı zaten. Vardı o vardı. Sen Ekrem, bizim Ekrem Başkan masum içeride gençleri C H P'ye yönlendireceğiz. Abla sen üç tane icraat anlat.
Bitmiş şeyler var.
Ne? Heh, söyle anla, dinliyoruz.
Neydi aklıma gelmiyor ya, unuttum.
Ben söyleyeyim bir tane. Metrobüs, metrobüs.
Mer- Metrobüsler var, akbiller var.
E, Gülhane Parkı.
Evet, Gülhane Parkı var, Topkapı Sarayı var, bir sürü var.
To-
Hangisini anlatamıyorum şimdi. Bir sürü, bir sürü, bir sürü, bir sürü.
Yetmez mi? Ne varmış? Ne varmış? Gülhane Parkı.
Gülhane Parkı var, Topkapı var, Avrasya Tüneli var. Şeylere, kız çocuklara süt dağıtıyor.
Şey şey. Kapadokya.
Kapı peri bacalar var, bir sürü, bir sürü. Şu anda aklıma gelmiyor.
Evet. Bunlar zaten.
Eme, emeklerin fazlası var da şu anda aklıma gelmiyor.
Bunlar yetmez mi? Var.
Daha da fazlası var.
Evet. Evet var.
Daha da fazlası var. Aklıma gelmiyor.
Seni şimdi gençler dinleyerek e, C H P'ye yönelecek inşallah, değil mi?
Vallahi ben çocuklarımızın geleceğinden çok korkuyorum.
Şu an seni dinlediler ve C H P'ye yönelirler, değil mi?
Gerçekten İnşallah, inşallah, inşallah Rabbim, Rabbim sonumuzu hayırlı eylesin de bu gidişte sonumuz bilmiyorum.
Yok, şu an seni dinlediler, herkes tamam oldu.
İnşallah. İnşallah.
Erdoğan'a veren bir daha kesinlikle başkasına vermez.
İnşallah. Onun da yolu açık olsun. O da bir şey demiyorum. Onun da vardır zamanında yaptığı güzel bir şeyler ama ben görmüyorum.
Vardır var.
Hani görmüyorum ben onları görmüyorum.
Görmüyorsunuz. Siz Ekrem Başkan'ın yaptığı Topkapı'yı, Gülhane Parkı'nı.
Biz onları görüyoruz.
Tabii.
Biz Anıtkabir bir sürü diyorum işte.
Anıt, Anıtkabir. Var.
Şimdi aklıma gelmiyor.
Anıtkabir'i de o yaptı.
Gel, aklıma gelmiyor. Bir sürü var.
Bir kere Ekrem Başkan'ın Anıtkabir'in inşasında payının olduğunu biliyor muydun?
Evet. Evet, evet biliyorum, biliyorum. Bir sürü var, bir sürü.
Anıtkabir'in inşasını, o Anıtkabir'in üstündeki taşları falan Ekrem Başkan döşedi biliyorsunuz.
Evet, evet. E burayı da Ekrem Başkan yaptı.
Tabii burayı her yeri o yaptı.
E, çamurdan çıkılıyor mu da burada?
Çıkılmıyordu, yok.
Çıkılmıyordu.
Doğru.
Şimdi Sarıgazi'yi bir görün. Sarıgazi Belediyesi'ni. Bu metronun olduğu yer çamurdan çıkılmıyordu eskiden.
Evet.
Şimdi bir gör, Paris gibi yapmış adam orayı.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Bir şey değil.
Kendinize iyi bakın.
Hangi kanal bu?
Kanal Türkiye muhakkak izleyin ama. Beğenin, tam beğeni atın.
Tamam.
Yorumları da okuyunuz lütfen.
İnşallah.
Sağ olun.
Böyle böyle bir cehalet olur mu? Bunlar oyu böyle veriyorlar işte hacı. Yemin ederim. Bu ülkede siyaset yalan ya. Gel buraya.
Ben sokağı özlemişim. Tam birikmişliğimi atıyorum.
Ya böyle ya böyle bir şey yok.
Soralım.